Televizyonumuz R T V'nin ana yayınını gerçekleştirdiği Türk Telekom'a ait fiber kabloların dokuz Kasım Perşembe günü gece saat üç sularında kesilmesi üzerine R T V yayın akışı yaklaşık on iki saat durmuştu. Taşeron bir hırsızın kullanıldığı ve hırsızlık süsü verilen saldırının ardından T V Sen Genel Başkanı Yunus Evliyaoğlu, T V Sen üyesi olan R T V'yi ziyaret etti.
Biz kalkmaya gitmeye kalktık sekiz saate zor gidiyor ya buraya.
altı Şubat depremlerinde ağır hasar alan yayın binasının yıkılmasının ardından yaklaşık yedi ay konteynerde yayın veren, iki ay önce de yeni yapılan yayın binasına taşınan R T V'yi ziyaret eden Evliyaoğlu, R T V Genel Yayın Yönetmeni Mustafa Eren'le görüştü, T V Sen plaketi takdim etti.
Önce bana bir bakın abi. Dur. Çekiyorum. Çekiyorum. üç dört kare alayım böyle.
Eren ve personellere yaşanan hadiseden dolayı geçmiş olsun dileklerini ileten Evliyaoğlu, R T V'nin yeni yayın binasını da gezdi. Yeni yayın binasının hayırlı olmasını temenni etti.
on bir kişi şu anda.
On bir.
Buranın reklam.
Daha sonra bir açıklama yapan Televizyon Yayıncıları İşveren Sendikası Genel Başkanı Yunus Evliyaoğlu, öncelikle Türkiye Televizyon İşverenleri Sendikası olarak sendikamızın üye televizyon kanalı olan R T V yönetimine ve kıymetli personeline dokuz Kasım tarihinde gece saatlerinde yaşamış oldukları saldırı nedeniyle geçmiş olsun dileklerimi tekraren iletmek istiyorum. Teknik altyapı kabloları kesilerek televizyon yayınının susturulmasıyla karşı karşıya kalan kanalımıza yönelik bu hain saldırıyı şiddetle kınıyoruz. R T V bildiğiniz üzere altı Şubat depremleri kapsamında yayın merkezi yıkılmış, ciddi zorluklar yaşamış bir televizyonumuzdur. Deprem sonrasında tüm ekipleriyle birlikte ağır depremzede olmalarına rağmen tekrar ayağa kalkarak yayıncılık faaliyetlerini aksatmadan devam ettirmişler ve yeni yayın merkezlerini inşa etmişlerdi. Bizim de yeni merkezlerimizin açılması vesilesiyle planlamış olduğumuz bir hayırlı olsun ziyaretimiz vardı. Ne yazık ki bu üzücü hadisenin üzerine denk geldi.
Bütün yerellerin hayali buydu.
Şubemiz olsun, ortak yayınımız olsun. İşte Malatya geldi.
O çok.
Buradan tekrar ifade etmek isterim ki on bir ilimizi etkisi altına alan asrın afeti sonrasında bile susmayan, durmayan yayınlarını bu alçak saldırılar asla durduramaz. Türkiye Televizyon İşverenleri Sendikası olarak tüm üye kanallarımızla birlikte bu vesileyle belirtmek isteriz ki her ne suretle olursa olsun basın ve yayın faaliyetlerinin durdurulmasına yönelik her türlü eylem ve girişimin karşısındayız. Saldırının ardından emniyet ve adli merciler gerekli inceleme ve soruşturmayı titizlikle yürütmekte. Biz de sendika olarak sürecin yakın takipçisi olacağımızı kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz ifadelerine yer verdi.